Pandemiden dolayı yerimiz biraz küçüktü. Başkanımız ziyaretimize gelmişti. Talimatı verdi. Arkadaşlar kısa bir sürede durağımızı büyüttüler, yenilediler.
Fayans yaptılar. Mutfak kısmını değiştirdiler. Kaldırım yaptılar.
Gayet güzel bir durağımız oldu. Kışın soğuğunda sıcak çorbalar da gayet güzel gidiyor.
Çorba da güzel. Arkadaşlar hepsine birer tane içiyorlar.
Beşiktaş Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Hizmetlerinden dolayı Beşiktaş Belediyesi'ne teşekkür ederiz.